Bayram günleri çocuklarımız ve gençlerimizin ahlaki eğitimi açısından çok değerli zaman dilimleridir. Bu açıdan bayram günlerini güzel bir ahlaki eğitim programına dönüştürebiliriz aslında. Günümüz dünyasının inanılmaz yoruculuk ve yoğunluğu aile bağlarının ciddi şekilde zayıflamasına sebep olmuştur. Yoğun hayat koşuşturması içerisinde çocuklarımızı aile büyüklerimizden, akrabalarımızdan ve onların bulunduğu ortamlardan mahrum bırakıyoruz maalesef. Çocuklarımız aile büyüklerini, akrabalarının bir kısmını neredeyse artık tanımıyor. Aile bağları zayıfladığında veya koptuğunda çocuklarımız, gençlerimiz bir derece kendilerini çeki düzene koyacak bir ortam bulamıyor ve istenmeyen ahlaki problemlere daha rahat ulaşabiliyorlar. Bu açıdan aile bağları güçlü olan çocuklar ya da gençler kendilerini toplumun benimsemediği kötü hal ve davranışlara karşı daha iyi muhafaza ediyorlar. İşte bayram günlerinde çocuklarımız ve gençlerimiz akrabalık ilişkilerini, geleneğini, kültürünü ve dinimizin o kültüre güzel yansımalarını rahatlıkla somut bir şekilde görebilirler. Bu açıdan bayramlar büyük aile buluşma günlerimiz olmalıdır. Bayram günlerinde çocuklarımızın aile büyüklerinden istifade edeceği, onların anı ve tecrübelerinden dersler çıkaracağı verimli bir ortama dönüştürebiliriz. Aile büyüklerinin birbirine karşı muhabbetini, saygısını, hayasını yakından gören çocuklarımız ait olduğu değerleri ve içerisinde olduğu durumu sorgulamaya ve karşılaştırmaya başlayacaktır. El öpmeyi unutan, büyükler konuşurken susmayı bilmeyen, bir büyük içeri girdiğinde ayaklarını toplamayan ya da ayağa kalkmayan, aile bağından kopuk, değerlerini unutan bir neslimiz olmasın istiyorsak bayram günlerini güzel bir fırsata dönüştürmemiz lazım. Bu açıdan bayram ziyaretlerine ayırabildiğimiz kadar geniş vakit ayırmamız gerekiyor. Özellikle ailece bir araya gelinen ziyaretlerde bu vakti imkanlar ölçüsünde birazcık daha geniş tutmaya çalışmalıyız. Bir saatlik çay sohbeti ve hemen sonrasında dağılma günleri olmamalıdır bayram günleri. En az bir iki öğün beraber aynı sofrada yemek yenmeli. Hatta gerekirse ve durumlar oluşuyorsa bazen bir iki gece aynı ortamda kalınmalıdır. Bu ortamlar ile güzel ve kuvvetli bir aile bağı oluşur. Ve bu bağ ile çocuklarımızın, gençlerimizin üzerlerinde görmek istediğimiz güzel ahlak örneklerini bizler görebiliriz. Diğer taraftan bayram tatil programı diye bizim böyle bir programımız yok ve olmaması lazım. Bu bize ait olmayan ithal ve taklit bir uygulamadır. Maneviyattan, değerden, aile ve toplumdan uzak olarak geçirilen ve her anlamda israfın yapıldığı bir bayram anlayışımız kesinlikle olmamalıdır. Bir de şu hatırlatmada bulunalım. Büyüklere karşı saygının, küçüklere karşı sevgi ve şefkatin en güzel şekilde yansıtıldığı bu bayram günlerini yiyecek veya elbise yarışına da feda etmeyelim. Bundan dolayı bayram günlerini hem kendimiz hem de çocuklarımız ve gençlerimiz için faydalı bir eğitim programı yapmaya çalışalım inşallah.